Atölye Masal YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle çantalarınızda kullanabileceğiniz çok pratik ama çok şahane duran bir kordon yapımı göreceğiz. Görmüş olduğunuz şekilde kordonumuzu yapacağız arkadaşlar. Çift taraflı kullanabileceğiniz bir kordon olacak. Arka yüzü, şöyle örgümüzün ön yüzü. Şöyle modelini görmüş olalım arkadaşlarım. Şöyle yan şekilde bakın. Şöyle dik göstereyim. Arkadan da böyle görünecek şiş örgüsüyle yapılmış gibi bir tarif olmuş olacak arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben severek tercih ediyorum. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağınız çantalara göre, cüzdanlara göre kısa yapıp sadece bilekte kullanılacak şekilde de dikebilirsiniz. Yan çanta olarak kullanabilirsiniz, sabit kullanabilirsiniz. Ben bu parçayı mesela sabit kullanmak adına bu şekilde ördüm. Çantama dikeceğim. İsterseniz siz daha uzun yapabilirsiniz. Çanta aparatları var. Onları takarak uzatmalı, kısaltmalı olarak da kullanabilirsiniz. Yine bitim yerlerinde takabileceğiniz aparatlar var. Çanta aparatları satılan yerlerde bunları temin edebilirsiniz. Önemli olan sizin bu parçayı, kordonu ne şekilde kullanacağınıza karar vermiş olmanız arkadaşlar. Benim örmüş olduğum parçanın uzunluğuna bakalım. Hemen size bunun ölçülerini vereyim ben. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle ölçelim arkadaşlar. Şöyle alacağım. Ben kendime göre ayarladım ölçüsünü. Sizin için ölçeceğim. Şöyle kıvıralım. Yaklaşık seksen beş santim arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum ölçü. Şöyle parçayı da yandan enini de ölçmüş olalım. Şöyle çevirirsem. Evet, üç santim. üç santimlik bir parça. Şöyle çevirelim. Bunu beş zincir çekerek başladım. beş zincir üzerine dümdüz örerek uzun bir şekilde tamamladım ben. Sizinle birlikte şu son bitirişlerdeki ipleri de yok edelim. Biraz sondan başa olmuş olacak videomuz. Şöyle kağıt ip kullanarak yaptım ben. Kağıt ip kullanarak öreceğim bir çantaya monte edeceğim arkadaşlar. Siz de böyle bırakacağınız ipleri düğümleyip kestikten sonra motif içerisinde bu şekilde yok edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yedirelim örgümüzün içerisine.
Evet. Şuradan da fazlalığını da alayım. Bakın. Bu şekilde bir bitiriş yapmış olduk. Bunları aparat kullanacaksanız bu şekilde katlayıp dikebilirsiniz. Demir aparatını buradan geçirirsiniz. Ya da direkt çantanızı dikip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir kordon örmüş olacağız. Videomuzu tamamladığınızda elde etmiş olacağınız görüntü bu. İsterseniz arkadaşlar örmeye başlamadan önce daha dar bir kordon da e, kullanmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde kıvırdıktan sonra kenarlarından kesip bu şek-, böyle bir kordon şeklinde de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinizde kalmıştır arkadaşlar. Şöyle kenar bölümlerini de size göstermiş olayım. Örerken yine anlatacağım arkadaşlar kenar nasıl gideceğiz. Bu görüntüyü nasıl elde edeceğiz. Videomu sonuna kadar dikkatle dinlerseniz bunları da, bu detayları da öğrenmiş olursunuz. O halde hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlarım, şimdi kağıt ipimizde kordonun yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle bir kilitleme işlemi yapıyorum. Zincirle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Başlangıç için beş zincirimi çektim. Benim yapacağım kordon için kalınlık, benim istediğim kordon için olan kalınlık beş zincir üzerine yapacağımız dörtlü örgüyle yeterli olacak arkadaşlar. Siz isterseniz bunu genişletebilirsiniz tabii ki. İlk zincire değil, yanındaki zincirden başlıyorum. Tığımda vardı bir ilmeğim. Bunu sayıyorum. İkinci, üçüncü ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve beşinci. Beş ilmeğimiz olmuş oldu. İkinciden başladık. İlkini saydık. O yüzden beş tane arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örüyorum. Diğerlerine ikişer ikişer örerek başa kadar geliyorum arkadaşlar. Uzun tutun birazcık bunu. Çok fazla daraltmayın. Bu ilmeği biraz uzattıktan sonra buraya değil, şu yanındaki, şu gördüğünüz çıkıntılar var ya, ilmekler, onları alarak devam edeceğim. Yine ilmek çıkartıyorum. iki. İlmek çıkartıyorum. üç. Bunu da alıyorum. dört. Sonunda yapacağımız işlem şuradaki iki tane alıyoruz arkadaşlar. Bunu örüyoruz ve diğerlerine ikişer ikişer örerek yine başa kadar çıkıyoruz.
Yine yapalım. Birazcık uzattım. İkinciden başladım. üç, dört, beşinci şu yandan ikisini alıyorum. Bunu örüyorum. Diğerlerini ikişer ikişer topluyorum. Birazcık uzatıyorum. Şu baştan değil, burası kenar gidecek. iki, üç, dört, sonuncuyu kenar yapmak adına ikisini bir alıyorum. Bir örüyorum. Diğerlerini ikişer ikişer kapatıyorum. Hadi bir defa daha yapalım beraber. Birazcık uzatıyorum. Önden ilmek çıkartıyorum. iki. İlmek çıkartıyorum. üç. İlmek çıkartıyorum. dört. Sonuncuyu şuradan kenar olarak alıyorum. beş. Bunu bir örüyorum. Diğerlerini ikişer ikişer kapatıyorum. Bir bakalım nasıl bir görüntüsü olmuş kordonumuzun. Şöyle biraz el yordamıyla kağıt ipi düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar örerken. Bakın, benim çok beğendiğim, severek kullandığım bir teknik arkadaşlar. Şahane. Şöyle arkası da bu şekilde şiş örgüsü gibi oluyor. Rahatlıkla kordon olarak kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Birazcık daha beraber örelim, birkaç sıra daha. İlmeğimi biraz uzattım. Başını almıyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlkini örüyorum. Diğerlerini ikişer ikişer kapatıyorum. Biraz uzatıyorum. bir, iki, üç, dört. Sonuncuyu şu ikisini alıyorum. İlkini örüyorum. Diğerlerini ikişer ikişer kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar şu kenarlarını da size göstermiş olayım. Bakın. Diğer kenarına da bakalım. Bakın. Modeli de çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle yandan da göstereyim. Arkasını da göstereyim. Rahatlıkla kullanabileceğiniz, çok rahat örebileceğiniz, pratik örebileceğiniz bir kordon olacak arkadaşlar. Farklı örgülerinizde de değerlendirebilirsiniz. Bir üst sıraya geçtiğinizde de burası yine alttaki kesim gibi olmuş oluyor. Yine bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlarım. Bu şekildeki içeriklerimi görebilmek için kanalıma, Atölye Masal YouTube kanalıma ücretsiz abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bildirimlerinizi açın, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.